Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlere paralel kenarın alanı konusunu anlatacağım. Özellikle Eda Hanım, sizin dikkatli dinlemenizi istiyorum bu konuyu. Paralel kenar dediğimiz şekli tanımakla başlayalım önce. Paralel kenar dediğimiz şekil, karşılıklı kenarları birbirine paralel olan bir dikdörtgen diyebiliriz. Dikdörtgen tabii bildiğiniz için böyle bir örnek vermeyi seçtim. Dikdörtgenle paralel kenarın şöyle bir farkı var. Dikdörtgenin bütün açıları 90 derecedir. Paralel kenarın bütün açıları 90 derece değildir. Paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşittir. Zaten bütün açıları 90 derece olursa dikdörtgen olmuş olur bu. Yani dikdörtgen paralel kenarın özel bir hali. Paralel kenar dediğim şey karşılıklı kenarları birbirine eşit ve birbirine paralel olan bir özel bir dörtgenimiz bizim. Şimdi bu sene paralel kenarın alanının nasıl bulunacağını öğreneceğiz. Geçen sene biz dikdörtgenin alanının nasıl bulunacağını öğrenmiştik. Dikdörtgenin alanıyla paralel kenarın alanının bulunuşu aslında aynı. Şu bir dikdörtgen çizdiğim şekil. Daha önceki derste şundan bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Demiştim ki eğer şeklin kendisinde 90 derecelik bir açı varsa, bu nelerde var? Karede var, dikdörtgende var ve dik üçgende var. Eğer şeklin kendisinde, orijinalinde 90 derecelik bir açı varsa sizin ekstra yükseklik bulmanıza gerek yok. Şu kırmızıyla çizdiğim şurası taban. Hazır üzerinde 90 derece var mı bu tabanın? Bakın burada 90 derece var dikdörtgen olduğu için. O zaman şurası da ne oluyor? Yükseklik oluyor. Ama bu bütün şekillerde mevcut değil. Hangilerinde mevcut sadece? Karede, dikdörtgende ve dik üçgende mevcut böyle bir durum. Bunun haricinde paralel kenar dediğimiz şekilde mesela şu şekilde ABC'de paralel kenar. Bu şeklin orijinalinde 90 derece yok. Yani açılarında 90 derece yok. Olmadığı için alan hesabı yaparken de bizim 90 dereceye ihtiyacımız olduğu için buna ait herhangi bir kenara ait yüksekliği bulmamız gerekiyor. Yani 90 dereceyi bulmamız gerekiyor. Şimdi şurası taban. Burası taban. Burası tabansa bu tabana ait yüksekliği bulmam gerekiyor. Üçgendekine benzer bir durum söz konusu bunda da. Burası tabansa hemen karşı kenara gidiyorum. Karşı kenar neresi? Şu maviyle boyadığım yer. Buradan bu taban dediğimiz yere dümdüz bir çizgi indirmem gerekiyor. Dümdüz 90 derece olacak şekilde. Dümdüz bir çizgi indirelim oradan. Buradan bakın dümdüz bir çizgi indirdim. Artık burası 90 derece oldu mu? Evet oldu. Bakın şeklin kendi kenar çizgisi değil bu indirdiğim mavi çizgi. Zaten kendi kenar çizgisi olsaydı bunu indirmeme gerek kalmayacaktı. Bu indirdiğim çizgi de yükseklik oldu.
Bunun alanının hesaplanmasıyla dikdörtgenin alanının hesaplanmasının herhangi bir farkı yok. Burada da tabanla yüksekliği çarpıyoruz. Taban işte 10 santim, yükseklik 4 santim. 10 ile 4'ü çarpıyorsunuz. Cevabı 40 olarak buluyoruz. Her kenarın kendisine ait yüksekliği vardır. Bunu zaten üçgen konusunda söylemiştik hatırlıyorsanız. Üçgenin 3 tane kenarı varsa 3 tane de yüksekliği vardı. Paralel kenarda da benzer durum söz konusu. Paralel kenarın 4 tane kenarı varsa 4 tane de yüksekliği vardır. Ancak şu maviyle çizdiğim kenarla şu kenar birbirine eşit olduğu için bunların yükseklikleri aynı oluyor. Yine aynı şekilde şurada yeşille çizdiğim kenarla karşısındaki kenarın uzunluğu birbirine eşit olduğu için bunların yükseklikleri de birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla iki tane yüksekliğe ihtiyacımız var bizim. Yani maviyle çizdiğimin yüksekliği bu kenara inen 90 derece. Yani yine maviyle çizelim. Şurası bunun yüksekliği. Yeşille çizdiğim yerin yüksekliği ise o kenara inen 90 derece, yani burası. Karşılıklı iki kenarı en kısa şekilde birleştiren doğru parçalarına ne diyoruz? Yükseklik diyoruz. Paralel kenarın alanı da taban ve yüksekliğin çarpımıyla bulunuyor. Doğru tabanla doğru yüksekliği çarpacağız. Eğer şu DC kenarıyla gidip de şu AK'yi çarparsanız o zaman yanlış yaparsınız. Neden? Çünkü DC kenarına ait yükseklik AH dediğimiz doğru parçası. O kenarın üzerine 90 derecelik açıyla inmesi gerekiyor. Bir kenarla kendisine ait olan yüksekliği çarpmak zorundayız arkadaşlar. Bakın burası AB kenarı. Bu kenarın yüksekliği neresi? Bu kenara inen 90 derece. Burada 90 var bu kenara inen. O zaman bu HA dediğimiz buranın yüksekliği. Yani bu taban uzunluğuyla burayı çarparsak bu paralel kenarın alanını bulabiliyoruz bu şekilde. Mesela şunun gibi bir örnek vereyim. Burası 10 santimdir. Burası 4 santimdir. 10 ile 4'ü çarparız 40 buluruz. Diğer yöntem burası 8 santimdir. Aynı paralel kenar olacağı için o zaman burası da 5 santim olur. 8 ile 5'i çarparsınız yine 40'ı bulursunuz. Yani paralel kenarın alanını iki farklı şekilde bulabiliyoruz. Taban şu yeşilse yüksekliği HA, taban kırmızıyla çizdiğim yerse o zaman yüksekliği HB dediğimiz yer oluyor. İki türlü de bulabiliyorsunuz. Hangisi verilmişse bize. Burada mesela bir örnekle anlatmış. Tabanı vermiş bize 10 santim. Bu kenarın yüksekliği lazım olduğu için karşı kenarla bu kenarı birleştiren en kısa doğru parçası 90 derece olacak. Tabanımız 10, yüksekliğimiz 6. Çarptık, cevabımızı 60 olarak bulduk. Bizden ne istiyor?
Verilen paralel kenarlara ait birer tane yükseklik çiziniz. Şimdi burada tabanı şurası dedik. Taban burası. Taban burasıysa karşı kenarla burayı birleştiren en kısa doğru parçası. En kısa doğru parçası neresidir? Şurası bakın. İster buradan çiz, ister buradan çiz. İstersen bunun dışından çiz ama hizasına kadar inmek zorundasın o zaman. Bunun hizası neresi? Burası. Bunların hepsinin boyu birbirine eşit. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Aynı şekilde bu da 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Hepsinin uzunluğu birbirine eşit. Sildik bunu. Diğerine geçtik. Düz bir çizgi bakın. Burayı taban dedik bu sefer. O zaman karşısındaki kenar burası. Bu ikisini düz bir şekilde birleştireceğiz. Nasıl birleştireceğiz? Şu şekilde birleştirmem gerekiyor bakın. Ya da buradan birleştirebilirim. Ya da şuradan uzantısına inebilirim. Hizasına. Uzantısı dediğimiz bunun uzantısı burası. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun da yüksekliği 5'miş. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi birbirine ne oldu? Eşit oldu. Yine aynı şekilde bu sefer yine tabanı burayı kabul ettik. Karşı kenar burası. İkisini düz bir şekilde birleştireceğiz. 90 derece olacak şekilde. Böyle çizebilirsiniz. Buradan uzantısına yani hizasına çizebilirsiniz. Şurası hizası bakın. Şöyle. Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yükseklik 7. Taban 1, 2, 3, 4 birim. Burası 4, burası 7. Çarpacağız. 7 kere 4, 28 diyeceğiz mesela alanı. Ha hocam şu çapraz olanları neden kullanmıyoruz? Bunları kullansak olmaz mı? Olur. Ama çapraz olan çizgilerin yüksekliklerini bulmak zordur arkadaşlar. Mesela şurasını taban kabul ederseniz burayla karşı kenarı birleştiren en kısa doğru parçası şu şekilde böyle bir çizgi olmak zorunda. Şöyle diyelim. Şimdi siz çapraz çizgilerin uzunluğunu düz çizgilerle kıyaslamayın. Mesela şuradan düz bir çizgi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6 birimken şöyle çapraz çizdiğiniz zaman siz böyle çapraz çapraz sayarak yine burası da 6 diyebilirsiniz ama düşünün bu gerçek hayatta mümkün mü? Şu noktadan başlayıp buraya kadar gittiğim mi daha kısa olur? Yoksa yine aynı noktadan başlayıp buraya gelmem mi daha kısa olur? Dümdüz gitmem daha kısadır değil mi? Burası haliyle daha uzun ve buranın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bunun hesabını 8. sınıfta öğreneceksiniz. Dolayısıyla bu tip kareli zeminlerde hesap yaparken her zaman düz çizgilerin peşinde olacağız. Düz olan çizgilerden hesap yapmaya çalışacağız. Çapraz olan çizgiler her zaman bizim işimizi ne yapıyormuş? Zorlaştırıyormuş.
Devam edelim. Paralel kenarların alanını bulunuz. Şimdi burası 9 santim olarak verilmiş. O zaman karşısı da 9 santim. Burası 9 santimse bakın bu kenarın üzerine 90 derece inmiş buraya. O zaman taban 9, yüksekliğimiz 6, 9 kere 6. Buranın alanı ne oldu? 54 oldu. Tabanımız 10. Karşı kenar burası. İkisini birleştiren en kısa doğru parçası. Bakın buradan bunun hizasına indiği için burası yüksekliğimiz oldu. 10 ile 7'yi çarptık. Buranın alanı ne oldu? 70 oldu. Aynı şekilde taban burası ya da burası fark etmez. Çünkü burayla bura aynı demiştik hatırlıyorsanız en başta. Tabanımız 13, yüksekliğimiz 8. 13 ile 8'i çarpıyoruz. 3 kere 8 24. Elde var 2. 104 olarak cevabımızı buluyoruz. Burada da bakın çapraz olanlardan yola çıkarak vermiş ama burada bir sıkıntı yaşamayız. Neden? Çünkü kenar uzunluğunun kaç santim olduğunu bize söylemiş. Kareli zeminlerde bulmak zor. Burası 16 santimse karşısı da 16 santim. Tabanımız 16. Bu kenara inen 90 derece var. Demek ki burası da yüksekliği. O zaman 16 ile 5 çarpıyorsunuz. Cevabımızı 80 olarak buluyoruz. Yazmadı ama buranın cevabı 80 olacak. Burası 7 ise karşısı da 7. Bu kenara inen 90 derece var mı? Bakın evet var burada. O zaman 6 ile 7'yi çarptım. Buranın alanı ne oldu? 42 oldu. Burası 11 santim. Yüksekliğimiz 18 santim. Çünkü bu kenara 90 derece inmiş karşı kenardan. 18 ile 11'i çarpıyoruz. 8, 1, 8, 1 cevabımız 198 olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet, paralel kenarların alanını bulunuz. İşte bahsettiğim olay bu. Burada düz çizgi kovalayacağız. Yani soruyu şuradan çözmeyeceğim. Buradan çözmeye çalışırsam soruyu çözemem. Taban burası. Taban burası. Karşı kenar burası. İkisini birleştiren en kısa doğru parçası. Nereden istiyorsanız çekebilirsiniz. Ben şuradan çekeyim dedim. Burası 90 derece. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da 5 birim. 5 ile 5 çarptık. Buranın alanı ne oldu? 25 birim kare olarak bulundu. Hemen düz çizgi buldum. Bakın burası düz. Karşı kenar burası. İkisini birleştiren düz bir çizgi. İkisini birleştiren düz bir çizgi bakın burası. Hocam şuradan da indiremez miyiz? Evet, buradan da indirebilirsiniz ama hizasına indirmek zorundasınız. Bakın bunun hizası, gözünüzle de takip edebilirsiniz bunu ama kalemle benim yaptığım gibi böyle bir çizgi çekerseniz daha rahat olur. Tabanımız 1, 2, 3 birim. Yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 7 ile 3'ü çarpıyorsunuz. Alanımız 21 olarak buluyoruz. Yine düz çizgiyi bulduk. 1, 2, 3, 4. Burası 4. Karşı kenar. İkisini birleştiren en kısa doğru parçası 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 4'ü çarptık. Cevabımızı 20 olarak bulduk. Evet.
Şimdi soru işaretiyle gösterilen uzunlukları bulunuz demiş. Bakın 90 derece hangi kenara indi? DC kenarına indi değil mi? O zaman bu soru işaretli yükseklik bu kenara ait yükseklik. Burası 10 ise o zaman burası da 10. Alanımız 30 olduğuna göre 10 ile neyi çarparsam 30 olur? 3'ü. Demek ki soru işaretli yer ne oldu? 3 oldu. Bize şurayı soruyor. Burayı. Burayı soruyorsa bize alanı vermiş mi bir önceki sorudaki gibi? Hayır, vermemiş. Peki ne yapacağız burada? Burada yapacağınız şu. İki kenarı da vermiş. Bakın burası, pardon, iki kenarı vermemiş. İki kenarın yüksekliğini vermiş. Burayı 12 santimetre olarak vermiş. Peki bu kenarın yüksekliği neresi? Kenarın üzerinde 90 derece var mı? Kenarın üzerinde maviyle çizdiğim yerde yok. O zaman hemen hizasına bakacağız, uzantısına. Devam ettim, bakın burada 90 dereceyi yakaladım. Demek ki bu kenarın yüksekliği burası. O zaman 12 ile 6'yı çarparsam bu paralel kenarın alanını bulurum. 12 ile 6'yı çarpıyorum, ne oldu? 72. Paralel kenarın alanı 72'ymiş. Aynı paralel kenarın alanını diğer kenardan da bulabilirim ben. Söylemiştim konuyu anlatırken. Taban burası. Taban burası. Bu tabanın yüksekliği maviyle çizdiğim yerin üzerinde 90 derece var mı? Evet var. Demek ki buranın yüksekliği bu. Buranın kaç olduğunu bilmiyorum ama yüksekliğin kaç olduğunu biliyorum. 8 ile burayı çarptığım zaman yine 72'yi bulmak zorundayım. Çünkü aynı paralel kenar. O zaman 8 ile neyi çarparsam 72 olur? Biliyorsunuz cevabı 8 kere 9 72 olacak. Demek ki burası 9 santim. O zaman burası da 9 santim olacak haliyle. Yine aynı şekilde benzer bir soru. Kenar uzunluklarını vermiş. Bu sefer yüksekliğinin birini vermiş, diğerini vermemiş. Şimdi şu 6 santim hangi kenara iniyor? Şuraya iniyor. Bu maviyle çizdiğim yerin uzunluğu burası 20 ise burası da 20. Bu paralel kenarın alanı taban 20. Bu tabanın yüksekliği 6 olduğu için 20 ile 6'yı çarptım. Alanımız ne oldu? 120 oldu. Aynı paralel kenar olduğu için diğer kenardan da bulabilirim. Burası 15 santim. Buranın yüksekliği bu 90 burası olduğu için şu soru işaretli yer oldu. 15 ile soru işaretini çarpınca 120'yi bulmam gerekecek yine. 15 çarpı 15 çarpı soru işareti eşittir 120 olacak. Soru işaretini bulmak için 120'yi ne yapacağız? 15'e böleceğiz. Bölerseniz cevabı 8 olarak bulacaksınız. Evet, gelelim buraya. Şekilde alan CED. CED'nin alanı 60'mış. CED ne? Üçgen.
Diğer dersi hatırlıyorsanız bize üçgenin alanı verildiği zaman hemen ne demiştik? Alanı 2 ile çarpın demiştik. Neden? Çünkü üçgenin alanında 2'ye bölme var. Üçgenin alanında neymiş? 2'ye bölme var. Hemen 60'ta ne yapıyorum? 2'yi çarpıyorum. 60'ta 2 çarptım. 120. Bu 120 neydi? Taban çarpı yükseklik. Üçgenin tabanı ile yüksekliğinin çarpımı. Tabanımız bizim kaç? 10. O zaman buranın yüksekliği karşı köşeden geliyordu. Taban 10 sa yükseklik de ne olmak zorunda? 12 olmak zorunda. Burası da 12 oldu. Bu yükseklik aynı zamanda paralel kenarın yüksekliği değil mi? Bakın burası paralel kenarın da tabanı, üçgenin de tabanı, paralel kenarın da tabanı. Bu yükseklik de karşı kenardan, paralel kenarın karşı kenarından, üçgenin de köşesinden geldiği için paralel kenarın da yüksekliği oluyor. Dolayısıyla 10 ile 12'yi çarpıyorum. Paralel kenarın alanı ne oluyor? 120 olarak bulunuyor. Geldik buna. Zaten şeklin kendisinden belli. Bakın burası paralel kenarın yarısı, bu yeşil olan yer. Paralel kenarın yarısı. Eğer burası 18 ise burası da 18 olacak. 18, 18 ne olacak? 36 olacak. Kısa yoldan çözmüş olalım. Geldik buraya. Burada da benzer bir durum var. Bu 4 tane parçanın hepsinin alanları birbirine eşit. Eğer buranın alanı 20 ise bunların hepsi 20, 20, 20 şeklinde olacak. Ha, bunun bir sebebi var. Sebebi ne? 7. sınıfta öğreneceksiniz aslında bunu ama bunlara köşegen diyoruz. Köşegen diyoruz şunlara. Köşegenlerin birbirine ortalaması. Dolayısıyla burada 4 tane birbirine eşit parça çıkıyor. Paralel kenarımızın alanı 80 olarak bulunuyor. Gelelim buraya. BE, EF ve FD. BE, EF ve FD. Bunların hepsi birbirine eşitmiş. Burası kaç? Şurası 15. Burası 15 ise bunların hepsi 15 olur. Neden peki böyle? Hemen anlatayım neden böyle olduğunu. Şimdi bu çizgi, şu çizgi ve bu çizgi birbirine eşit. 3 tane üçgen var değil mi burada? Bu 3 tane üçgenin de tabanları birbirine eşit mi? Evet eşit. Çünkü soruda böyle olduğunu söylüyor. Bunların yükseklikleri de birbirine eşitse o zaman alanlar birbirine eşit olmak zorunda. Neden? Çünkü üçgenin alanı tabanıyla yüksekliğine bağlı. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanları aynı. Şimdi yüksekliklerini kontrol edelim. Şimdi taban burası, yükseklik bu köşeden gelecek. Şöyle uzantısına inecek şu sarı olanın. Bu indirdiğim mavi çizgi aynı zamanda şu ortadaki üçgenin de yüksekliği. Aynı zamanda buradaki üçgenin de yüksekliği. O zaman bunların bir tane yüksekliği var ve birbirine eşit. Dolayısıyla tabanları eşit demiştik.
Şu çizdiğim yükseklik de üçünün de yüksekliği. Hem ortadaki üçgenin, hem buradaki sarı üçgenin, hem buradaki soldaki beyaz üçgenin. Üçünün de yüksekliği olduğu için bunların tabanları da aynı, yükseklikleri de aynı. Dolayısıyla alanları da aynı olacak. Yani 15, 15, 15 olacak. 15, 30, 45 oldu. Burası da yarısı demiştik hatırlıyorsanız bir önceki soruda. 45 çarpı 2'den eşittir 90 olarak bulacağız. Yazı bayağı kötü oluyor. Mouse kullandığım için biraz yazmakta zorlanıyorum. Gelelim buraya. Yine bakın benzer bir olay. Şu şekilde birleştirelim. Biraz önce anlattığım olayın aynısı. Bakın böyle çektim. Böyle çektim. Böyle çektim. Ve böyle çektim en son. Şimdi soruda ne diyor? 5 tane eş parça diyor bakın. O zaman şurası, burası, burası, burası ve burası birbirine eşit. Bunların hepsinin tabanı eşit. Burada 5 tane üçgen var. Şu nokta koyduklarım içine. 5 tane üçgen var. Tabanları aynı. Bunların yükseklikleri de aynı. Çünkü taban burası, yükseklik karşı köşeden gelecek. Karşı köşeden dümdüz aşağı indirdim. O zaman burası oldu. Bunların hizasına indik. Hizasına. Burası yükseklik. Bu bütün üçgenlerin tabanları da aynı, yükseklikleri de aynıysa alanları da aynı. O zaman burası 8 ise bunların hepsi 8 olacak. 8, 8, 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 8 ne oldu? 40 oldu. Yani şuranın tamamı şöyle kocaman 40 oldu. Şurası, onu başka bir çizgiyle göstereyim. Şurası paralel kenarın yarısı değil miydi? Burası 40 diye söyledik biraz önce. Burası 40 ise burası da 40 oldu. 40, 40 ne oldu? 80 olarak bulundu. Evet, devam edelim. Çevre uzunluğu 32 santim. Şimdi paralel kenarın çevresiyle dikdörtgenin çevresinin hiçbir farkı yok. Biz şu şekilde hesaplıyoruz. Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2'ye bölebilirsiniz, 2 ile çarpabilirsiniz ya da uzun kenarları kendi arasında, kısa kenarları kendi arasında toplayabilirsiniz. Daha sonra hepsini beraber toplayabilirsiniz. Size kalmış. Çevrenin 32 olduğunu söylüyor. Burası 6 santimse karşısı da 6 santim olmak zorunda. 6, 6 daha ne oldu? 12 oldu. 32'den 12'yi düştük. Geriye ne kaldı? 20. 20 kimin? Şu işaretlediğim iki yerin. O zaman burası 10, burası da 10 olmak zorunda. 10, 20, 26, 32 oldu bakın çevresi. Bize alanını soruyor. Şimdi bu 90 derece hangi kenara inmiş? DC kenarına inmiş. O zaman bu yükseklik DC kenarının yüksekliği. 10 ile 5'i çarpıyorum. 10 kere 5 ne oluyor? 50 olarak bulunuyor.
Gelelim buraya. Şeklin kare olduğunu söylüyor bakın burada. ABCD kare. Şu da yeşil olan da paralel kenarmış. Burası 6, burası 4 ise 10 santim oldu. O zaman kare olduğuna göre bunun her kenarı 10 olmak zorunda. Yani burası da 10, karşısı da 10, diğer taraf da 10. Ama yazmaya gerek yok onları. Bize paralel kenarın alanı nedir diye soruyor. Paralel kenarın şu tabanı belli mi? Evet, bura belli. Şu çapraz olanın ne olduğunu bilmiyorum. Bu tabanı biliyorum. Bu tabana ait yüksekliği de bulursam soruyu çözerim. Karşı kenara geldim. Burası. Burayla burayı en kısa şekilde birleştireceğim. En kısa şekilde birleştireceğim ama şöyle yaparsam çapraz oluyor bakın. Düz birleştireceğim. Peki nasıl düz birleştiririm? Bakın düz birleştiriyorum. Birleştirdim. Nereye geldi? Hizasına geldi değil mi? Böyle olabiliyordu. Bu kırmızı çizginin kaç santim olduğunu ben biliyorum zaten. Burası 10 santim. O zaman tabanımız 4, yüksekliğimiz 10. 4 ile 10'u çarptık. Cevabımızı 40 olarak bulduk. Alanımız 40. Gelelim buraya. Birim kareli zeminde verilen boyalı şeklin alanı nedir diye sormuş. Şimdi bu garip şeklin alanını bulmayı bilmiyoruz. Ama şurayı tamamlarsam bu şeklin tamamı hepsi birlikte bir paralel kenar mı? Evet. Bu içerideki şu beyaz kısım da bir paralel kenar mı? O da evet. Büyük paralel kenardan içerideki küçük paralel kenarın alanını çıkarırsam boyalı zeminin alanını bulmuş oluruz. Düz çizgi arayacağız demiştik kareli sorularda kareli zemin verildiğinde. Bakın burası düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası 6. Yükseklik karşı kenardan gelecek. Şuradan görebileceğim yerden indireyim. Düzgün olmadı. Şöyle çizgiyle indirelim. Şuradan dümdüz indirdik. Hizasına gelebiliyordu. Hizasına gelebiliyordu bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüksekliğimiz de 6 oldu. 6 ile 6'yı çarptık. Ne oldu? 36. Bu büyük paralel kenarın alanı. Şimdi siliyorum. Küçük paralel kenarın alanını bulacağız. Onu da maviyle yapalım. Şu küçük paralel kenar. Tabanı 1, 2. Burası 2. Yüksekliği şuradan indirdim. 1, 2, 3. 3 kere 2 ne oldu? 6 oldu. 36'dan 6'yı çıkardık. Cevabımızı 30 olarak bulduk arkadaşlar. Geldik buraya. Şu büyük şekil paralel kenar, içindeki mavi şeklin kare olduğunu söylüyor. Karenin alanı da 100'müş. Karenin kenarları birbirine eşit değil miydi? Evet öyle. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Karenin alanını nasıl buluyoruz peki? İki kenarını çarparak. Hangi iki tane aynı sayının çarpımı 100 yapar? Biliyorsunuz hepiniz 10 çarpı 10. Demek ki burası da 10, burası da 10 ya da karşısı da 10, diğer tarafta 10. Önemli değil nereye yazdığınızın. Paralel kenarın alanını soruyor. Paralel kenarın tabanı burası. 10 burada, 2 de burada. O zaman 12. Paralel kenarın tabanı 12. Yükseklikte karşı köşeden ya da karşı kenardan geliyordu. Yani burası. Burası 90 derece. Çünkü karenin bütün açıları 90 derece. O zaman bu 10 ne oldu? Yükseklik oldu.
12 ile 10'u çarptık, ne oldu? Alanımız 120 olarak bulundu. Gelelim buraya. Paralel kenarın alanını 72 olarak söylemiş bize. Şurayı vermiş ve çevreyi soruyor. Şimdi çevreyi bulabilmem için şurayı da bulmam gerekiyor benim. Kenarın birini biliyorum. Burası 10. Şurayı da biliyorum. Burada 10. Şu karşısı. Ama şu DC'yi bilmiyorum. Burayı bulmam gerekiyor. Şimdi burası taban. Bu tabanın yüksekliği üzerinde 90 derece olduğu için burası. Demek ki bu 6 ile bu tabanı çarpınca 72'yi bulmuş. 6 ile neyi çarparsam 72 olur. Bunun cevabını nasıl bulacağımızı biliyorsunuz. 72'yi 6'ya bölüyoruz. 12 bulacaksınız buradan. Demek ki tabanımız kaçmış? 12'ymiş. Burası 12 ise karşısı da 12'dir. Çevresini soruyor. Çevre etrafı demekti. Burası 10, burası 10, 20. 12, 12 de 24. 24 ile 20'yi toplarsak cevabımızı 44 olarak bulacağız arkadaşlar. Evet, gelelim buraya. Boyalı şeklin alanı nedir demiş. Yine bahsettiğim gibi buradaki garip şeklin alanını bulmayı bilmiyoruz ama bu şekli bakın şöyle tamamlarsanız, şöyle içini de turuncu yaparsak, renk var mı bilmiyorum. Şöyle sarı gibi bir şey işte, şurayı boyayalım. Şöyle. Şu hepsini boyarsak buranın, bu bir paralel kenar oluyor değil mi? Bu paralel kenardan içindeki şu üçgeni çıkardığım zaman istediği yeri bulmuş olacağız arkadaşlar. Tabanımız, şurayı hemen sayıyoruz. Düz çizgi demiştik. Şu çaprazdan yapamayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabanımız 6. Yüksekliğimiz karşı kenardan gelecek. Şuradan indirelim ki görebilelim, sayabilelim. Buranın hizasına geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ile 6'yı çarptık. 36 oldu. Şimdi gelelim üçgenin alanını bulmaya. Üçgenin alanını bulabilmek için de şunu yapıyoruz. Şurayı çektik. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. Taban 4. Karşı köşeye gidiyordum üçgende. Buradan aşağıya doğru dümdüz indiriyorduk. İndirdik. 1, 2, 3. Burası da 3 oldu. 4 kere 3, 12. 2'ye bölmeyi unutmuyoruz üçgende. 4 kere 3, 12. 2'ye böldük. Ne oldu? 6 oldu. 36'dan 6'yı çıkardık. Boyalı şeklin alanı ne oldu? 30 olarak bulundu arkadaşlar. Gelelim buraya. Verilen paralel kenarda boyalı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Sarı boyalı bölgeyi soruyor. Şimdi ne yapacağız? Büyük şekil bir paralel kenar. Şurada kırmızıyla boyadığım yerde bir üçgen. Paralel kenardan üçgeni çıkarırsak istediği yeri buluruz. Paralel kenarımızın tabanı 6 burada, 2 de burada 8. Yüksekliğimiz de bakın 90 derece o kenarın üzerinde. O zaman burası.
Yüksekliğimiz de 7. 7 ile 8'i çarptık, ne oldu? 56. Bu paralel kenarımızın alanı. Şimdi şu kırmızı boyalı yerin alanını bulacağız. Burası da sağ taraf 90 derece ise burası da 90 derecedir. Çünkü tamamı 180 derece buranın. Dik üçgen için ne demiştik? 90 derecenin sağındaki ve solundaki kenarları çarpıp 2'ye böleceksiniz. 7 çarpı 2, 7 çarpı 2 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. Üçgenin alanı ne oldu? 7 oldu. 56'dan 7'yi çıkardık. Cevabımız ne oldu? 49 olarak bulundu. Evet, paralel kenarın alanı konusu bu kadar. Şurada ilerleyen yerlerde testler var. Bakayım böyle zorlanabileceğiniz bir soru varsa çözeyim onu. Çok fazla zorlanabileceğiniz tarzda soru yok. Şu 12. soru biraz değişik geldi. Bir buna bakalım arkadaşlar beraber. Dersimizi bitireceğiz daha sonra. Yukarıdaki birim kareli zeminde AB kenarı verilen ABCD paralel kenarı. Yani paralel kenarın sadece bir tane çizgisi verilmiş. 3 tane daha kenar olacak. Bu paralel kenarın alanı neymiş? 42'ymiş. Şimdi paralel kenarın alanını biz nasıl buluyorduk? Paralel kenarın alanını tabanla yüksekliği çarparak buluyorduk. Taban içinde bu kareli sorularda düz olan çizgi demiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası 7 ise bu kenara ineceğim yer ne olmak zorunda? Ne olmak zorunda? Çarpımı 42 olacak. Yani 7 ile neyi çarparsam 42 olur? 6'yı değil mi? Buraya 6 birim uzaklıkta olacak dümdüz. Çıkıyorum yukarıya doğru şuradan herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani hiza bu hiza olacak. Hiza bu hiza olacak. Burada herhangi bir yerden çizebilirsiniz. Paralel kenarın C köşesi hangisi olabilir diyor. Bu hiza üzerindeki işaretlediğimiz nokta hangisi? L noktası olduğu için köşesi ne olacak? L'den geçecek. Hatta istiyorsanız çizelim şöyle. Şu şekilde 6 birim saymıştık. İşte şöyle olabilir mesela. 2, 4, 6, 7. Şöyle çizgiyle çizersek daha düzgün olur. Şu şekilde bir paralel kenar olabilirmiş. Neden böyle yaptık? Taban 7, yüksekliğinde 6 olması gerektiğini anladık. Buradan yukarı doğru saydık bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde saydık. 6 birim uzaklıkta olan yerden karşı kenarımızı çizdik ve C kenarının orası olduğunu anladık arkadaşlar. Evet, konumuz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar. Çalışmayı asla bırakmayın arkadaşlar. İyi günler. Kolay gelsin hepinize.